Mikhail Viktorovich Popkov yedi Mart bin dokuz yüz altmış dörtte Angarsk, Rusya'da doğmuştur. bin dokuz yüz doksan iki ile iki bin on yılları arasında Sibirya'da Angarsk, Irkutsk ve Vladivostok'ta seksen civarında kadına cinsel saldırıda bulunan ve onları öldüren Rus seri katil ve tecavüzcü. Kurbanları öldürmeden ve kana bulanmış vücutlarıyla seks yapmadan önce çırılçıplak soyunmaya zorlamış sapkın bir seri katil. En az bir kadının kafasını kesti ve bir kurbanın kalbini oydu. Suçlarının acımasız doğası nedeniyle Kurt Adam veya Angarsk manyağı olarak bilinir. Rusya'nın en üretken seri katili, eski bir polis memuru olan Popkov, iki bin on beş yılında yirmi iki cinayetten hüküm giydi ve üç yıl sonra elli dokuz cinayet daha itiraf etti. on Aralık iki bin on sekizde elli dokuz ek cinayetin elli altısından suçlu bulundu. Polis üç cinayet için yeterli kanıt bulamadı. Popkov ikinci kez müebbet hapis cezası aldı. Popkov'un idam edilmesi için çağrılar yapıldı. Ancak bu Rusya'da ölüm cezasının olmamasından dolayı mümkün değildi. Mikhail Popkov, yetiştirilmesi ve kişisel hayatı hakkında eşi Elena Popkov ile evli olmasının ve Ekaterina adında bir kızının olmasının ötesinde çok az şey biliniyordu. Popkov, Irkutsk bölgesinde polis memuru olarak çalıştı ve yakalandığı sırada Angarsk Petrol ve Kimya Şirketi'nde, aynı zamanda özel bir şirkette güvenlik görevlisi olarak çalışıyordu. Mahkemede verdiği ifadesinde iktidarsız hale geldikten sonra öldürmeyi aniden bıraktığını iddia ederek cinayet çılgınlığının cinsel bir neden olduğunu öne sürdü. Kendisi kurbanlarını ölüme doğru çektiğinde biraz sarhoş olurdu. Barlara veya partilere gittikten sonra onları tuzağa düşürürdü. Alkolik olan ve çocukluğunda kendisini taciz ettiği iddia edilen annesinden intikam almak istediğinden şüpheleniliyor. Raporlara göre en az bir suç uzmanı itiraf ettiği yirmi dört cinayetten fazlasını işlediğine inanıyor ve polislikten ayrıldıktan sonra sık sık seyahat ettiği Vladivostok'a kadar açıklanamayan cinayetlerin arkasında olabileceğini düşünüyor. Başlangıçta çarşamba katili olarak etiketlendi. Çünkü kurbanlarının çoğu haftanın bugünü erken saatlerde bulunmuştu. Cinayet ve tecavüz saltanatı bin dokuz yüz doksan ikiden iki bine kadar devam etti. Polis o zamandan beri herhangi bir cinayeti kanıtlayamadı. Ancak yirmi dört Haziran iki bin on ikide tutuklandı.
Onu avlayan bir dedektif onu kurt adam olarak etiketledi. Popkov, müfettişlere ilk cinayetinin kendiliğinden gerçekleştiğini söyledi. Sadece arabamda bıraktığım bir kadını öldürmek istediğimi hissettim, demişti. Evli ve bir kız çocuğu olan Popkov, cinayetlerin işlendiği Irkutsk bölgesinde üç bin beş yüz polis ve eski polis memurunun D N A'sının analizinin ardından yakalandı. Sonuç olarak bazı kurbanlarında bulunan spermleriyle yüzde yüz eşleşme elde ettiler. Eski bir müfettiş olan Kitaev, polis dosyalarında Popkov'un kurbanı olması muhtemel en az bir düzine daha dava olduğuna inanıyor. Suç mahallerindeki ayrıntıların çoğunun çalışma şekliyle uyuştuğunu söyledi. Popkov davasını araştıran müfettişlerden biri olan Mikhail Zaborin, iki bin üç yılında hala avladıkları katilin özelliklerini şöyle tanımladı. O, çekici ve girişken biri, kadınlar ondan hoşlanır ama içinde bir canavar vardır ve bir kurt adamla savaşmak her zaman zordur. Siberian Times ise yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan sekizde Angarsk kasabasının banliyösünde yolda Yulia Kuprikova ile birlikte bulunan kurban Tatiana Tanya Martinova'nın yirmi yaşındaki kız kardeşiyle konuştu. Angarsk'ta bir güzellik salonunun sahibi kırk altı yaşındaki Victoria Chageva on beş yıl önce oldu ama acısı dinmiyor. Tanya'ya konsere gitmesi için bilet veren bendim ve katıldıktan sonra öldürüldü. Kız kardeşi evli ve küçük bir çocuğu vardı ve yirmi dört yaşındaki kocası Igor konsere gitmesine karşıydı. Ancak on dokuz yaşındaki kız arkadaşı Yulia Kuprikova ile birlikte gittiler. Fakat bir daha eve dönmediler. Kardeşi anlatıyor. Gerçekten korktum. İlk defa böyle bir şey yapıyordu. Bunu daha önce hiç yapmamıştı. O zamanlar cep telefonu yoktu. Tanya'nın bir nedenle bir gece orada kaldığını düşünerek sadece Yulia'nın ailesini arayabildik. Ama Yulia'nın ailesi onun da eve gelmediğini söyledi. Polise gittik ve genç kadınların kayıp olarak listelenmesi için üç gün beklemeleri gerektiği söylendi. O gece bir çoban Angarsk yakınlarındaki bir köy olan Meget'in yakınında çıplak cesetlerini buldu. Tanya'nın kocası Igor ve ben polise geldiğimizde saat birdi. Daha annemize söylememiştik. Igor kesinlikle harap oldu ve sadece tekrarladı. Öldürüldü, öldürüldü. Ben de şok oldum ama buna inanamadım ve cevap verdim. Neden bahsediyorsun? Daha sonra bize cesetlerin yan yana bulunduğu, her iki kızın da tecavüze uğradığı, kesildiği ve doğrandığı söylendi. Uzmanlar bize önce öldürüldüklerini, sonra tecavüze uğradıklarını söylediler. Ağabeyim Oleg, Tanya'yı teşhis etmek için morga gitti. Cesedi görünce midesi bulandı ve dışarı çıktı. Oradan çıktığında yüzü yemyeşildi. Tek kelime edemiyordu. Ben ise içeri girip bakmaya cesaret edemedim.
Tanya ve Yulia'nın arkadaşlarıyla hızlıca bir şeyler içmeye gittiklerini keşfetmişti polisler. Daha sonra bir polis tarafından asansöre binmelerine yardım edildiği keşfedildi. Yalnızca bu piçin polis üniforması giymiş olması Tanya'nın arabasına neden bindiğini açıklıyor, diyordu ablası. Tanya'nın cenazesine çok sayıda kişi katıldı. Sanki bütün kasaba oradaymış gibi hissettim. Zavallı annemiz birkaç kez bilincini kaybetti. Bununla başa çıkmak için çok fazla ilaca ihtiyacı vardı. Igor da hemen hemen aynı durumdaydı. Tanya'nın tabutu açıktı, yüzü yaralanmamıştı. Kafatasının arkasına ve vücudunda ağır bir şekilde kesikler vardı. Yulia ise daha şanssızdı. Tabutu kapalıydı. Yüzü parçalanmış ve şekli bozulmuştu. Anneleri Lubov, Tanya'nın ölümüyle baş edemedi. Tanya ile birlikte ölmüş gibi hissetti. Hayat onun için anlamsız hale geldi. iki bin yedi yılında altmış altı yaşında kalp krizinden öldü. Sanırım kalbi daha fazla acıya dayanamamıştı. Popkov'un geçen yıl tutuklanmasından sonra Victoria onu belli belirsiz tanıdığını fark etti. İkisi de aynı spor sahasında biatlona katılmışlardı. Gazetede ve internette bu manyağın resmini gördüğümde dehşete kapıldım diyor kız. Kız kardeşimin katili gözlerimin içine bakıyordu. Bir anda onunla tanışmış gibi hissettim. Ona baktığımda nefes alamıyordum. Birkaç dakika sonra ona başka bir zaman baktım ve düşündüm. Aman tanrım, onu tanıyorum. O kadar şok oldum ki bir bıçak bile alıp gazetede yüzünü kestim. Bu dehşeti içimden çıkarmam gerekiyordu. Onu uzun boylu, ince bir adam olarak hatırlıyorum. Her zaman yalnızdı. Bence böyle insanlar yaşamamalı. Bu canavar önünde çok mutlu yıllar olan kız kardeşimin canını aldı. O gün çok ağladım ama artık susma ve bekleme zamanı. Kanunen cezasını çekecek ve hapisteki suçlular da onu cezalandıracaktır. Eminim bir gün bütün cinayetlerin bedelini ödeyecektir. Popkov'un eski bir polis meslektaşı olan Dimitri, basında onun hakkında okuduğumda kelimenin tam anlamıyla şok oldum. Çünkü eskiden onunla çalışıyordum ve onu tanıdığımı sanıyordum. Kesinlikle normal bir adamdı. Biatlonu severdi. Bir kez görevdeyken tutuklama sırasında bir tecavüzcüyü vurdu. Bir soruşturma yapıldı ve cezalandırılmadı. Şefler onun adil davrandığını düşünmüştü. Başka bir eski meslektaşı Nikolya şöyle söyler. Onunla beş yıldır yakın çalışıyordum. Bir sürü şaka ve hikaye biliyordu ve partilerin ruhu olabiliyordu. Angarsk psikiyatristi Alexander Grishin şunları söyler. İki grup manyak vardır. Organize ve organize olmayan. Organize olmayan manyakları yakalamak kolaydır. Suçları çabucak çözülür. Organize manyaklar ise, Popkov buna iyi bir örnek, yüksek zihinsel yeteneklere sahip, sosyal olarak uyumlu, genellikle aileleri olan, kendilerini güvence altına alan ve suçlar için zaman veren uygun işler bulan insanlardır.
Böyle bir manyağı yakalamak zor iştir. Böyle bir insanı tespit etmek zordur. Polis kayıt testleri bile bunun için yeterli değildir. Sadece sarhoş kadınların onu cezbetmesi çocukluk sorunlarının bir parçası olabilir. Annesi alkol içerdi ve sık sık onu taciz ederdi. Belki çocukluğunda diğer sarhoş kadınlar da onu taciz etti ve tüm bunlar yetişkinlik hayatında daha sonraki davranışlarını etkiledi ve böyle bir korkunç sonuçlara yol açtı. Popkov'un kurbanları polis olan bir erkek dışında on altı ila kırk yaşları arasındaki tüm kadınlardı. Kadın kurbanlar fahişeler ya da sarhoş genç kadınlardı. Popkov'un ahlaksız olduğunu düşündüğü insanlardı. bin dokuz yüz doksan iki ile iki bin on yılları arasında Angarsk, Irkutsk ve Vladivostok'ta yaklaşık üç bin dokuz yüz kilometrelik alanda çeşitli noktalarda Popkov polis üniforması içinde kurbanları bedava yolculuk vaadiyle cezbetti ve onlara cinsel saldırıda bulundu. Kadınları bıçak, balta, beyzbol sopası ve tornavida gibi aletlerle öldürdü ve cesetleri o kadar acayip şekilde yaraladı ki Rus medyası ona Kurt Adam veya Angarsk Manyağı adını verdi. Hayatta kalan kurbanların kapsamlı soruşturmalarına ve tanıklıklarına rağmen Popkov polisi yirmi yıl boyunca atlattı. Ancak müfettişler bir model keşfettiler. Çok sayıda suç mahallinde kolluk kuvvetleri tarafından kullanılan bir arazi aracı olan Lada dört çarpı dörde ait izler bulundu. iki bin on iki yılında Irkutsk'ta mevcut ve eski üç bin beş yüz polis memurunun D N A testi aynı yıl Popkov'un yakalanmasına yardımcı oldu. Ocak iki bin on beşte yirmi iki cinayet ve iki cinayete teşebbüsten ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. İki yıl sonra Popkov, Rus seri katilleri Andrei Chikatilo ve Alexander Pikushkin'i geçen toplam kurban sayısı olan elli dokuza ek cinayeti itiraf etti. on Aralık iki bin on sekizde Sibirya'daki Irkutsk Bölge Mahkemesi'nde yargılandıktan sonra elli altı cinayetten suçlu bulundu. Diğer üç iddia edilen cinayet delil yetersizliğinden doğrulanamadı. İkinci müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Temmuz iki bin yirmide Popkov iki cinayet daha itiraf ederek kabul edilen toplam kurban sayısını seksen üçe çıkardı ve Rusya'nın en üretken ve en acımasız seri katili oldu.